Anadolu Gençlik Derneği tarafından İstanbul ve Kayseri'de yaşanan hain terör saldırısının ardından şehit düşen güvenlik güçlerimiz, sivil vatandaşlarımız ve iç savaşın yaşandığı Halep'te hayatını kaybedenler, mazlumlar için gıyabi cenaze namazı kılındı.
Allahu Ekber.
Anadolu Gençlik Derneği tarafından İstanbul ve Kayseri'de yaşanan hain terör saldırısının ardından şehit düşen güvenlik güçlerimiz, sivil vatandaşlarımız ve iç savaşın yaşandığı Halep'te hayatını kaybeden mazlumlar için gıyabi cenaze namazı kılındı. Öğretmen evi önünde kılınan gıyabi cenaze namazının ardından eller semaya kalktı ve dualar edildi. Anadolu Gençlik Derneği Elazığ Şube Başkanı Recep Koca, yaşanan hain terör saldırılarını kınayarak şehitlerimize Allah'tan rahmet, yaralılara da acil şifalar diledi.
Geçtiğimiz hafta İstanbul'da güvenlik güçlerimize ve sivillere kasten bombalı saldırının yaraları sarılmadan bugün de acı haber Kayseri'den geldi. Öncelikle yaşamını yitiren tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Yaralılarımıza acil şifalar diliyoruz. Allah milletimize sabırlar versin, metanet versin. Her nereye sürüklenmek istiyorsak bu oyunu görüp o tuzağa düşmemeyi nasip etsin. Ocaklara ateş düşüyor, annelerin, eşlerin, çocukların kalplerine onulmaz acılar saplanıyor. Ailelerde tarifi imkansız, yürekler sızı oluşturuyor. Olup biten bir taraftan canımızı yakıyor, diğer taraftan düşmanın ne kadar ahlaksız ve ne kadar insanlıktan uzak olduğunu anlamamızı sağlıyor.
Koca, Anadolu Gençlik Derneği olarak şiddetin her türlüsüne karşıyız dedi.
Bizler Anadolu Gençlik Derneği mensupları olarak baskı, şiddet ve terörün her türlüsüne karşı olduğumuzu bir kez daha ifade ediyoruz. İkinci olarak çözüm için İslam ülkeleri arasında Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa Birliği ve İsrail'den bağımsız bir müzakere sürecinin başlatılması gerektiğini düşünüyoruz.